Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Aa, bir saniye. Dur. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekrandan gördüğünüz gibi oyuna BUZZ ışık yılı geldi bugün bedavaya. Ve ben video konusu için sadece şeyden açtım. Anladınız siz. Yan hesabımdan açtım. İşte bugün e, mega şeyi kasacağız. Kulüp zaferi sonraki hediyede. Bu ne şu anda bilmiyorum. Ha, hediye, tamam. Ee, neyse. Ben çok dayanamayacağım. Oha! Bu nasıl ko- bu kostüm ne? Bir saniye, ben bunu anında alırım almasına da. Vallahi aldım arkadaşlar ben bunu. Dayanamadım, aldım. Bu nasıl kostüm? Bunun nesi yirmi dokuz elmas? Bu yetmiş dokuz veya yüz kırk dokuz olması lazım. Ve altıncı yılın simgesi. Ve bedava efsanevi mükemmel karakterimiz BUZZ ışık yılı geliyor. üç savaş modu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi biz şunu seçelim. BUZZ ışık yılı nerede? Bu karakterde e, hatırladığınız gibi şeyle var.
I'd call that a success. Buzz Lightyear at your service.
Bakın. Kazandığımız kupa buraya gidiyor. Bugün e, şu sarılı morlu kutuyu açmaya çalışacağız. Sarılı morlu dedim. dört yüz kupayla açılan işte. Neyse. Mega açtan üç biletimizi harcayalım ilk başta. Ruh savaşları mı? Aa, aklıma şeytan melek geldi. Aldım ben karakteri. Leo ya. Leo bana şu an yaslanıyor. Yapma. Videodayım. Hadi ya, seç artık. Ah, Piper'ı seç. Piper. Piper. Hadi artık seçiyorsan seç. Ya bunları hiç sevmiyorum işte ya. Leon'un nefes alma sesi geliyor olabilir. Ruh savaşları. Ya ben aç alacaktım. Neyse, kim alsak? Dynamike diyor ama ben Colt'u mu alsam? Colt alacağım ben. Sen Dynamike al. Yoksa Crow aldı. Tamam. Sıkıntı yok. İnşallah kazanırız ki bilet boşa gitmesin.
Bu arada arkadaşlar istediğimiz gibi olmadı. Şey oldu. Adını unuttum. Ee, günlük hediyelerde o şey hediyesini vermedi. Ama yine bir benzeri oldu. Ne oldu diye sorarsanız. Ee, günlük hediye ne? Yılbaşı günlük hediyelerden gelecek. Yılbaşı şeyine özel olarak gelecek ama maç kazanarak falan o şekilde gelmeyecek maalesef. Keşke gelseydi. Neyse, ses çok açık galiba. Yavaş. Yavaşlattı beni. Tamam. Saldır buna. Saldır saldır saldır. Adamsın. Tamam, şu anda biz çok daha öndeyiz benim sayemde. Azıcık tabii ki. Adamsın. Tamam tamam, sıkıntı yok. Allah Allah, çok vuruyorsun, çok vuruyorsun. Çok vuruyorsun. Öldü ya. Neyse saldır, ultiyle koşuyorum vallahi oraya. Ultimle gidiyorum oraya. Hayır ya, bak. Şöyle yapmayın işte. Öldürdüm, tamam. Kazandık, tamam. Çok iyi. İlk bilet maç, ilk mega ağaç maçımızı kazandık. Ender geldi. Kulüpte kaçıncıyım? Beşinciyim şu anda. Bonus olarak bir şey vermiyormuş bu arada. Ragnar ne? He, bizim kulüpteki birisi işte. En çok balık karakteri. Almış mı şeyi? Bal ışık yılını. Almış, yüz yetmiş beş kupa yapmış, oha. Tamam, devam edelim mega ağaça. Ah be, boynum. Ah tamam. Ah. Boya savaşı. Ya tam da seçecektim. Boya savaşının ne olduğunu unuttum ben. Na, kimi oynanır burada? Valla ben Rico'yu aldım. Uzağa vurar, yakına vurar, her yere vurar. Bu boya savaşı. Aa, çok eskidendi. Şimdi hatırladım. Ee, hatırladığıma göre şeydi bu, böyle yürüdüğümüz yerleri falan boyuyorduk. O tarz. Ha top, ha şimdi hatırladım. Bunun videosunu çok çektik ya ama adını unuttum. Hadi yiyorsa alın şu topu. Yiyorsa alın. Yiyorsa alın. Aldılar. <laughs> Küp. Aa küp, hayır. Küp olayını bilmiyordum. Nasıl onlar kazanıyor ya? Kardeş siz niye kazanıyorsunuz ya? Ya bir tanesi değdi ya.
Hayır, kaybedeceğiz. Kaybetmeyelim. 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 Kaybettik. Ya ölmeseydim. Aksesuar basacaktım tam da. Bir bilet gitti. Aa, hadi bir maç kazanayım. Bir maç lütfen. Lütfen. Hediyeler tüm gün açılacak. on iki gün on dokuz saat. Yani on üç gün sonra. Yani tam olarak aralığın otuzlarına mı geliyor? Yok, yirmi beş arası. Bak BUZZ ışık yılı. Oh. Korktum. Hadi artık. Kardeş. Yılbaşı karşı kar, karşı kar, zaman geldi. Kim usluymuş, kim usluymuş. Doritos yılbaşı hediyelerini kaçırma. En fazla hediyeyi toplayan kazanır. Ya ama bu ne? Hep bilmediğim şeyler geliyor. Ben he? Bu haritada Mortis iyiymiş bu arada. Tek anladığım şey o. Aksesuarla bir ileri atılayım ben. Öldürdük. Çok güzel. beş oldu. Sen kaç?
I'd call that a success.
Tamam şimdi
Batteries are fully charged and ready to go. Turbo boost, activate!
Kazandık. Tamam. Çok iyiyiz.
Buzz Lightyear.
Bu arada ben iyi olduğumuzu düşünüyorum. Bence iyiyiz yani. Neyse savaş topu diyelim. Günlük hediyemizi alalım. Ya üç yaptı ya. Ne güzel birinci ben ay ne güzel birinci ben yapmıştım ya. Neyse.
Beni düşürmeyin ha liderlik tablosundan. Neyse. Ben hangi modu seçsem aklıma gelmiyor.
Turbo boost activate.
Arkadaşlar siz yorumlara yazarsınız.
Turbo boost activate.
Ben ama kılıç modunun daha iyi olduğunu düşünüyorum şahsen. Neyse. Anladınız siz olayı. <laughs> Bak hep bak hep böyle oluyor bak. Arkadaşımın yan hesabından da oynuyorum. Hep bizim takımım neredeyse full üç.
Blast off.
Üçlüyüz yani. Anladınız. Ben şu an kaçmış falan da almak istemiyorum. İstediğim şey hızlıca maçları kazanıp şu dört yüz e, şeyli kutuyu açmak.
Roger that. Yes.
Ha ne oldu? Ne oldu? Ben attım golü. Ne oldu? <laughs> Golünü çaldım. Artı sekiz. Var ya şu çok iyi bir his ya. Öf.
Batteries are fully charged and ready to go.
Edgar'la o kadar uğraştığımız şeyi ne kadar kolay yapıyoruz değil mi? Baksanıza. <laughs> dokuz yüz elliye düşürdüm. O kadar Edgar'ı birazcık daha güçlü yapayım diye. Ama artık umurumda değil. Zaten yan hesaplarıma geçiş yapacağım. Çünkü bu hesabın Gmail'ini kaybettim. Kaybettim değil, kendi kendine silindi değişik bir şekilde.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Nedenini bilmiyorum. Ama bundan o kadar da mutsuz değilim. Çünkü yeni hesaplarımla hiç ilgilenmiyordum. Bunu yap bunun olması bence birazcık daha yararlı da olmuş olabilir.
To infinity and beyond.
Çünkü Cordelius'la hesabın değerini anlamıyordum.
Mission accomplished.
Yani anladınız siz olayı işte.
Maximum power.
Oluyor oğlum. Ya kaçırdım ya. Tamam, kazandık ama.
My mission's complete.
<laughs> dokuz Ender.
Rare.
yirmi mücevher geldi. Bir saniye arkadaşlar. Üstümü giyiniyorum şu anda. Çok soğuk. Daha eve yeni geldim. Siz biraz on saniye, yirmi otuz saniye falan ileri atlayabilirsiniz. Bu arada üstümü giyinirken size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bu çok kolay. Birkaç maç kazandığınızda direkt bronz bir olabilirsiniz. on altı bin. Yani bununla, bunu bir söylemek istedim. Eğer bunun bu arada ustalık şeyi de sonsuzluk ve ötesine. Bunu, bu karakteri ben sizin yerinizde olsaydım, eğer çok iyi bir oyuncu olsaydım, çok iyi değilim bence. Çok iyi bir oyuncu olsaydım anında sonsuzluk ve ötesi oyuncu unvanını alırdım. Çünkü yani diğer oyuncuların unvanını almak süresi, bunu almak için üç ayınız var. üç ay, üç ayda bence bu şeyi herkes yapabilir. Benim dışında. <laughs> Neyse, anladınız siz.
Hadi bakalım. Maçımıza devam edelim. Ve her türlü en az benim dışında bir maçta BUZZ ışık yılı oluyor vallahi. Bazı ışık yılı olmayanların çoğu da zaten bot.
Buzz Lightyear to the rescue. Yes.
Ultimi kullanmayacağım bu sefer. Atarsın zaten golü.
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Maximum power.
Hoppa. Ya ben alacaktım topu. Hayır koş koş. Koşamadım. Oyun sesi çok açık galiba. Kıstım biraz oyun sesini. İnşallah çok açık değilmiştir ya. Neyse.
Blast off.
Bu maçı da kazandık. Bayağı bir kasılıyoruz biz yani. Ciddi ciddi kasılıyoruz. Ve o bin kupalık kutuyu açmak için kendimi zor tutuyorum. Düşünsenize BUZZ ışık yılını, oha üç kişi bizim takımdan da BUZZ ışık yılını üç bin ay bin kupa yapıyorsunuz ya, o gizemli şeyini açıyorsunuz. Of, mükemmel olur bu arada. Allah, ben öldüm valla. Sen atarsın. İnşallah. Atamadı mı?
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Atamadı ya. <laughs> Koş. Ultini atma sakın. O atar zaten.
Buzz Lightyear, I come in.
Gel gel. Hop hop hop. Tamam, çok iyiyiz.
Turbo boost, activate.
Bak nasıl tam tutturdum. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok mükemmeliz. Kupa kutusuna on bir kupa geldi.
Buzz Lightyear to the rescue.
Buradan bin altınımızı alalım. Bir tane karaktere de hiper şarj almayı düşünüyorum. Şöyle hiper şarjlara bir bakalım. Berry'nin hiper şarjı kötü kötü. Çoğunun güzel olduğunu düşünmüyorum zaten de. Melody'nin hiper şarjı güzel. Melody'de de güzel bir kostüm var ve savaş topu oynamayı da seviyorum. Yani Melody'ye daha yakın gibiyim hiper şarj açısından. Ama onu on bir seviye yapmak da biraz zorlayacak bizi. Full seviye, çok seviyesi yüksek olan birisinin hiper şarjı var mı? Stu. Bu videoda Stu'ya hiper şarj alamam. O kadar altınım yok. Bir şeye bakacağım. Of, Türküz Cumhuriyet. Neyse. Bunu ben yaptırdım zorla zaten. Neyse. Tamam, biz devam edelim o sırada. Bu videoda en az bu karakteri kaç kupa yapalım? dört yüz. Abart oldu dört yüz birazcık. Zaten video şimdiden on beş dakika oldu. Büyük ihtimal çoğunu keserim zaten. Oo bak, bu sefer birkaç tane bot olmayan kişi geldi.
Roger that.
dört yüz abartı olur. üç yüz olur bu videoda. Allah, sen atarsın.
İki tane kişi buradan gelecek.
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Make things interesting.
Artık hesaplarımdan da mega ağaç kasacağım bu arada arkadaşlar. Of, nasıl tutturdum ama ya.
Buzz Lightyear at your service.
Gel gel gel. Hop hop.
Call that a success.
Hop. At tut. Şöyle. Ya.
Mission accomplished. Maximum power.
Kazandık. Son maç şu mavi yüz kupalık kutu için.
Batteries are fully charged and ready to go.
Çok heyecanlıyım ya. Uzun süre sonra kutu açabileceğim. Ama şimdi değil tabii ki. Ama güzel bu kutu bu. Süper Ender kostüm çıkabiliyor içinden. dört yüz kupa yaptığımda ise galiba doğru biliyorsam destansıymış. Doğru biliyorsam eğer. Bak şimdi. <laughs> Benimle birlikte yürüyor topu ileri atarsam diye falan.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Buradan iki kişi veya üç kişi.
Turbo Boost, activate.
İki kişi.
My mission's complete.
Ya bir kesinlikle olmaz. Bana at. Bana da atabilirdin yani.
Let's make things interesting.
Hayır. Koş. <clears throat> Hayırdır? Hayırdır?
Hey!
Hayırdır? Sen ne yapıyorsun?
I'd call that a success.
Atsana artık. Aa. <laughs> Ve evet arkadaşlar.
Buzz To the rescue!
Yaşasın. Şöyle göstereyim. Yo. Çıkma şansı destansı kostüm çıkabiliyormuş. Ama yine Süper Ender. Oo şu. Aa, üç bin kupa yapmak çok zor olur ama bunu ya. Bunu üç bin kupa falan yapmak geldi aklıma, imkansız gibi bir şeydir o şimdi. Dallama beni, dallama. Hadi oynayalım. Pro Fatih Y T. Yoksa o Baldibek mi? Değil tabii ki. Hayır, of tamam. Ya o kadar aksesuar bastım yine de tutamadım.
Turbo Boost, activate!
Darlama Darlatma. Hmm. Tamam. İki kişi gelecek buradan.
Batteries are fully charged and ready to go.
Hep mi aynı?
Maximum power!
Leo'dan ses geliyor. Bakalım. Tamam. Yanıma birisi gelebilir. Bunun şeyinin kupası, Buzz Lightyear'ın kupası sıfır ama. Kötüymüş. yüz kredi. Çift hesaplaşma olmaz. Savaş topu açarsan oynarım. Çift hesaplaşma uzun sürüyor. Tamamdır. Yanıma e, tecrübeli yirmi iki bin kupalı birisini aldım. Daha az kasılırız belki. Yani öyle bir şansımız. Oha! Yuh! Böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Ne? Nasıl? Oha! Bir şey diyeceğim. Az önce ben fark etmeden bir bug mı yaptım yoksa oyuna yeni gelen bir özellik mi bu? Az önce ikimiz de aynı takımdayken aynı karakteri aldık ve hiç uyarmadı bizi. Girebildik yani. Normalde şey diyor ya hep, aynı karakterle oynayamazsın falan filan diyordu. Artık demiyor galiba anladığım kadarıyla. Oba! Oba! Çok kolaysın bebeğim. Şuradan geliyorlar. Hop hop hop. Şuradan hop. Aksesuar basacaktım tam da ya. Tamam, topu ileri atıp ulti atabilirsin.
Buzz Lightyear at your service.
Öldü ya. Tamam, iyi gidiyoruz. Bunlar bot değil gibi ama. Oynayışından belli. Ya da karakter mi çok güçlü? Ya o yüzden. Love falan diyor. Bu bir takım ismi falan değil değil mi? Ben şu anda e-sporcuyla falan kapışmıyorum. O zaman yanarız. Ya hayır ya. Kaybettik. İlk mağlubiyetimizi yaşadık. Yok ya, ben bununla oynamak istemiyorum. Onunla oynayınca bir kupa kaybetme geldi. <laughs> Leon'un tipini görmeniz lazım. Uykusu var. Esniyor esniyor duruyor. Esniyor esniyor duruyor da değil. Duramıyor. <laughs> Çok esniyor. Çok uykusu var demek. Yok, boşuna uçup topumu almaya falan çalışma. Hiç sana vermem topumu. Kendim atarım gol. Bir de benimle birlikte geliyorlar gol çalmak için ya. Ya boş yere şey yapma. Gol işte. Yok, tutamazsınız.
Arkadaşlar bakın yan hesabıma da bu kulübe kattım. Bayağı bir oynadım geçen gün. Kolye falan on beş rank yaptık. Şimdi o hesabıma giriş yapacağım. O hesaba giriş yaptım. O hesaptan o kadar yeter yani. Birazcık da bu hesapta kasalım. Neyse. Şunu alalım. Crow'a yeni kostüm geldi. Savaş pilotu Crow. Pilotu. Konuşamıyorum neyse. Onu aldım. Ve <clears throat> bu hesaptan da BUZZ ışık yılını alalım. BUZZ ışık yılı. Ondan önce söz vermiştim ona me- onlara mega ağaç kasmama. Bakın. Teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlar yani Görkem benim profili ama yani hesabımı aldırmadım. Aldırdım. Tabii ki kasacağım diye söz vermiştim ve kasacağım tabii ki. Verdiği sözü tutarım kardeş. <laughs> Neyse, BUZZ ışık yılını seçelim şuradan. Bu hesap başında. Sen Edgar'ı seç. Edgar'ı yok bunun. Oha. Sen de Buzz'ı seç. Neyse. Kılıç modu seçildi değil mi? Ya vurma ya. Nasıl yüzde elli bire yüzde elli altı? Şu an biz öndeydik. Onlar öne geçti. Tamam, biz öndeyiz. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Hop. Hop. Tamam, sür sen topu. Sür sür sür. Hop hop. Güzel, ben de top. Ben de ben de ben de. Hop. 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 Çok güzel. Aa! Yeni fark ettim onları. Ben de dokunmuyordum hiç onları. Gel gel sen gel. Gel, neyden kaçıyorsun sen, gel.
Vur ona. Vur. Hop. Buradayım, bana at. Kazandık, tamam. Bir maç daha. İki maç daha kazanacağız. Sonra videoyu bitireceğim. Bu videoluk bu kadar olsun. <clears throat> Allah, seçemedim bazı şıklarını. Neyse, Dynamike seçelim. Bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Bakayım. Rakip takımın hediyelerini alıp kendi üstüne... He, anladım, tamam. Sen Brock seç burada. Ya da Max de iyidir. Tamam, yok bir şey. Ya rakipten... Ya zamanım yok diyorum ya. Uf. Robot avı. Baz ış. Hayır, bu sefer de benim şeyim bozuldu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl o kadar hızlı seçebiliyorlar ya? Seçmişim ama seçemiyorum bakın şu anda. Ah. Bir rahat bırakın da daha yeni geldi, şunu seçeyim ya. Aa, Rus savaşları. Tamam, burada bazı çıkyanı seçmeyeceğim zaten. Geldiği anda seçtiler zaten. Koltuğu alacağım. Bunu biliyoruz zaten. Hadi artık. Oynasanız artık. Ya delirtmeye mi çalışıyorsunuz beni? Hadi ya. Yok arkadaş, bunlar beni delirtmeye çalışıyor. Bak lütfen hadi hızlı. Bir daha seçmek isterse videoyu bitireceğim. Çünkü sonsuza kadar gidecek mi bu böyle? Hadi seçin artık ya. Heh, tamam.
Işık Meleği Colt kostümü varmış bu hesapta. Abi bir saniye, benim bu hesabımda Surge'üm yok. Surge'ü bedavaya alabilecek miyim ben peki? Bedava Surge kostüm gelecek ya. Surge'ü bedavaya alacak bilecek miyim ben? Surge bu hesapta yok diye. Şeyde öyle oluyordu. Bazıda öyle olmuştu Godzilla Buzz etkinliğinde. Hayır, vurmayın, vurmayın. Ya Colt iyidir diye aldım da benim Colt'umun yedi, sadece yedi seviyeci koltuğunu hesaba katmadım. Her yer açıldı kendi kendine. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Öldürdüm onu, tamam öleceğim. Aa, ölmedim, iyi. Aa, vuruyordu. Patlattık, çok iyiyiz.
Buzz Lightyear at your
Tamam arkadaşlar, daha oynamaya gerek yok. Çünkü zaten bir şey atmayacağız. Önemli bir şey yapmayacağız. Onun için oynamaya gerek yok diye düşünüyorum. Neyse. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.